Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ee, polinomlarda soru çözümüyle devam ediyoruz. Bir önceki videoda teknik bir aksaklıktan dolayı e, bu sorunun çözümünü tamamlayamadık. Şimdi bu soruyu en baştan tekrardan çözelim değerli arkadaşlar. Şimdi e, adam bana ne vermiş? Bir tane Px ve Qx polinomları iç, için <clears throat> Px eşittir x kare eksi iki x, Qx eşittir P, Px eşitlikleri veriliyor. Buna göre x eksi iki, x kare eksi iki x eksi iki ve x artı iki sayılarından hangileri Qx polinomunun çarpanlarından biridir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar Qx polinomunun çarpanı ise, şimdi bakın şöyle şunu sıfıra eşitleyecek olursam buradan ne gelecek? Şunu diğer tarafa atayım. X eşittir iki. Şimdi ben Qx polinomunda x gördüğüm yere iki yazdığım zaman polinom ne olmalı değerli arkadaşlar? sıfır olmalı. Çarpanıymış ya. Hani bunu sağlamalı yani kökü sonuçta değil mi? Şimdi peki bir bakalım. Ee, burada çözüme bir başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Qx polinomumu elde edeyim ben, tamam mı? Şimdi peki Qx dediğimiz ifade P P X imiş, yani P X polinomunda tekrar Px yazacağım. Yani P x kare eksi iki x o da eşittir x kare eksi iki x'in karesi eksi iki çarpı x kare eksi iki x olur mu değerli arkadaşlar? Şimdi peki burada Q x dediğimiz ifade, Qx dediğimiz ifade birincinin karesinden x karenin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından dört x küp artı ikincinin karesinden dört x kare geldim değerli arkadaşlar. Şu ikiyi de dağıtayım. Eksi iki x kare e, eksi eksi artı yaptı. Artı dört x yaptı. Peki burayı biraz düzenleyelim. Qx o da eşittir. Üstün üstü durumunda üstler ne olacak? Çarpılacak değerli arkadaşlar. X kare. Şimdi eksi dört x küp artı dört x kare eksi iki x kare artı, pardon şurası x üzeri dört olacak. Artı şuradan ne geldi? Artı iki x kare artı dört x gelecek değil mi arkadaşlar? Şimdi değerli arkadaşlar Qx polinomu buldum ben. Şimdi şu birinci öncülü şurada yapalım. Şimdi burada e, Qx'de x gördüğüm yere iki yazacak olursam, yani Q iki acaba sıfıra eşit mi? Onu inceliyorum. iki üzeri dört eksi dört çarpı ikinin küpü artı dört çarpı, pardon yanlış yerime yazıyorum, bir bakalım. Evet iki olacak değil mi? Falan filan, tamam. iki tamam. Şurası iki olacak. iki çarpı ikinin karesi artı dört çarpı iki oldu mu arkadaşlar? Peki iki üzeri dörtten ne geldi değerli arkadaşlar? on altı eksi dört çarpı ikinin küpünden sekiz gelecek. Artı iki çarpı ikinin karesinden dört gelecek. Artı dört çarpı ikiden de ne gelecek değerli arkadaşlar?
sekiz gelecek. Peki buradan on altı eksi dört ile sekiz çarptım otuz iki artı sekiz artı sekiz. Şimdi değerli arkadaşlarım artı sekiz artı sekiz artı on altı otuz iki yaptım. Bakın hepsi birbirini götürdü. Sonucum ne geldi? sıfır geldi. O zaman bu sağlıyormuş değerli arkadaşlar. Yani x eksi iki qx polinomunun çarpanlarından birisi imiş. Şimdi ikinci öncülümüze bir bakalım. Onu şurada bir inceleyelim değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım ben bunu sıfıra eşitleyeceğim değil mi? Şimdi peki şunları diğer tarafa atsam ne gelecek? X kare o da eşittir iki x artı iki gelecek değil mi? Şimdi öncelikle ben qx'i biraz düzenleyeyim. Yani x kare gördüğüm yere iki x artı iki yazacağım ama qx'i biraz düzenleyeyim. Şimdi q x dediğim ifade x kare, karenin karesi eksi dört çarpı x kare çarpı x artı iki çarpı x kare artı dört çarpı x gelir mi arkadaşlarım? Şimdi burada x kare gördüğüm yere iki x artı iki yazmalıyım. Yani acaba bu ifade sıfıra eşit mi? Bakın onu inceliyorum. Çarpanlarından biridir demiş hangisinin? Çarpanlarından biridir demiş. Şimdi bir bakalım. Şimdi yazacak olursak iki x artı ikinin karesi eksi dört çarpı iki x artı iki çarpı x artı iki çarpı iki x artı iki artı dört çarpı x acaba sıfıra eşit mi? Şimdi gençler şurada ben şu ifadeyi açsam birincinin karesinden dört x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından sekiz x artı ikincinin karesinden ikinin karesine yaptı dört. Bakın buradan eksi dördü buradan da x'i dağıtıyorum bakın aynı zamanda. Eksi sekiz x kare gelir mi arkadaşlar? Daha sonra eksi sekiz x gelir değil mi? Şimdi şu ikiyi dağıtalım değerli arkadaşlar, ne geldi? dört x artı dört artı dört x acaba sıfıra eşit mi? Onu inceliyorum. Şimdi burada gidenler var mı? Şimdi artı dört x artı dört x artı sekiz x yaptı. Eksi sekiz x'i götürdüm arkadaşlar. Peki e, şurada başka gidenler var mı bir bakalım. Şimdi artı dört x kare var. Eksi sekiz x kare var. Ne yapacak arkadaşlar bu? Eksi dört x kare. Bakın bunlarla işim bitti artık. Şimdi başka ne var elimde? dört var, dört var. Bunlar sekiz yapacak. Bir de sekiz x var. sekiz x artı sekiz geldi mi arkadaşlar? Şimdi ben burada gençler x kare gördüğüm yere tekrardan x kare eksi iki x eksi iki yazacak olursam eksi dört çarpı pardon x kare gördüğüm yere iki x artı iki yazacağım. iki x artı iki artı sekiz x artı sekiz. Bakın bu eksi dördü dağıtıyorum gençler. Burada ne geldi? Eksi sekiz x eksi sekiz artı sekiz x artı sekiz. Bakalım eksi sekiz x artı sekiz x eksi sekiz artı sekiz gitti ve sıfırmış. O zaman bu da çarpanlarından biriymiş arkadaşlar.
Ee, işlem yeteneğinizi biraz e, ölçecek bir soru aslında. Ee, şu üçüncü öncül sizin ödeviniz olsun. Bu çarpanlarından biri gelmeyecek arkadaşlar. Yani Q X'te yazdığım zaman e, ne olmayacak arkadaşlar? Sonuç sıfır olmayacak. O size ödev olsun arkadaşlarım. E, cevabım ne olmalı? Denizli olmalı. bir ve iki. Bir sıkıntı yoktur inşallah. Onu kendiniz inceleyin. Tamam mı? Şimdi geçelim. Şimdi Px eşittir üç x üzeri dört eksi a artı iki çarpı x artı b eksi dört polinomunun çarpanlarından biri x artı üçtür. Şimdi eğer bu polinomun çarpanlarından biri x artı üç ise değerli arkadaşlar bu şu demek mi? Yani x artı üç o da eşittir sıfır. Şunu karşıya atayım. X eşittir eksi üç ise p eksi üç eşittir sıfır mı olmalı? Bakın buradan bunu yazabiliyorum değil mi? Bu elimde bir dursun. Eğer polinomdaki sabit terim iki eksik olsaydı çarpanlarından biri x eksi üç olacaktı. Hmm. Buna göre a sayısı kaçtır diyor. Şimdi bakın öncelikle şunu inceleyelim arkadaşlar. P eksi üçü bir inceleyeyim ben. P eksi üç o da eşittir üç çarpı eksi üçün dördüncü kuvveti eksi a artı iki çarpı e, x gördüğüm yerine yazıyordum. Eksi üç yazıyordum. Eksi üç artı b eksi dört eşittir ne olmalı? sıfır olmalı. Şimdi üç çarpı eksi üçün dördüncü kuvvetine ne gelecek değerli arkadaşlar? seksen bir mi? Şimdi şu eksi üçü de dağıtayım. Buradan da eksiyi dağıtayım. Ne olacak? Eksi eksi artı yaptı. Artı üç a. Eksi eksi gene artı yaptı. Artı altı. Artı b eksi dört eşittir sıfır mı geldi gençler? Şimdi üç ile de seksen bir çarp iki yüz kırk üç artı üç a artı b altıdan dört çıkar artı iki eşittir sıfır mı gençler? Peki buradan üç a artı b iki yüz kırk üç ile ikiyi topla iki yüz kırk beş eşittir sıfır ise üç a artı b şunu diğer tarafa atıyorum eşittir eksi iki yüz kırk beş oldu değil mi değerli arkadaşlar? Peki gençler, şimdi adam ikinci olarak başka ne söylemiş bana? Eğer polinomdaki sabit terim iki eksik olsaydı. Şimdi peki bunu düzenleyelim biz. Yeni polinom şöyle mi olacak? Px o da eşittir üç çarpı x üzeri dört eksi a artı iki çarpı x artı b eksi dört idi. Bak sabit terim burası değil mi? Yani değişken yok. X yok. Bunu iki eksik diyor. Eksiltelim. iki eksilttim. Şimdi ne oldu polinomum? Px o da eşittir üç çarpı x üzeri dört eksi a artı iki çarpı x artı b eksi altı oldu mu gençler? Peki.
Olsaydı diyor çarpanlarından biri x eksi üç olacaktı. Yani ne demek bu arkadaşlar? X eksi üç eşittir sıfır. Şunu karşıya atacak olursam x eşittir üç. Yani bu ne demek arkadaşlar? Px polinomunda x gördüğüm yere üç yazacak olursam sonucum sıfır gelmeli değil mi? Çarpanlarından biri bu ise. Şimdi peki bunu uygulayalım. Şimdi P üç o da eşittir üç çarpı üç üzeri dört eksi a artı iki çarpı üç artı b eksi altı eşittir sıfır mı olmalı gençler? Peki buradan ne gelecek değerli arkadaşlar? üç çarpı üç üzeri dörtten ne geldi? seksen bir. Eksi, bakın buradan eksiyi dağıtıyorum. Buradan üçü dağıtıyorum. Eksi üç a eksi altı artı b eksi altı eşittir sıfır mı? üç ile de seksen bir çarptığım zaman iki yüz kırk üç eksi üç a artı b, değil mi? Eksi üç a artı b ee, başka ne var? Eksi on iki eşittir sıfır geldi. Peki. Peki gençler şurada iki yüz kırk üçten on iki çıkartacak olursam ne gelir? iki yüz otuz bir eksi üç a artı b eşittir sıfır mı geldi? Bakın bunları da diğer tarafa atacak olursam ne gelecek? üç a eksi b eşittir iki yüz otuz bir mi oldu arkadaşlar? Değil mi? Şimdi peki şurada şunu da şöyle alalım. Şimdi ben bu ikisini işleme tabi tutsam. Şuyla şunu getirip gelip işleme tabi tutsam. Yani üç a artı b eksi iki yüz kırk beş idi. üç a eksi b de iki yüz otuz birmiş. Getir gel abi bunları taraf tarafa topla. Gidenler gitsin. Artı b eksi b gitti mi gençler? Ne geldi? altı a eşittir. Eksi iki yüz kırk beş ile iki yüz otuz biri topladığım zaman elimde ne kaldı? Eksi on dört mü kaldı? Peki burada her iki tarafı altıya bölelim, altıya bölelim. Şunlar birbirini götürdü. A dediğim ifade eksi on dört bölü altı mı oldu? Bunları da sadeleştirecek olursam A dediğim ifade ikiye böldüm. Eksi yedi bölü üç mü oldu gençler? Evet. A dediğim ifade eksi yedi bölü üçmüş. Yani cevabım ne geldi? Cevabım Denizli geldi. Evet, bir sıkıntı yoktur inşallah. Ee, geçelim arkadaşlar. Şimdi Px polinomunun x, e, x üzeri altı eksi bir ile bölümünden kalan x küp artı yedidir. Buna göre p kare x polinomunun x küp artı bir ile bölümünden kalan. Şimdi bakın şunu soruyor gençler. X küp artı bir. Şimdi x küp artı bir eşittir sıfır. Şunu karşıya atalım arkadaşlar.
X küp o da eşittir eksi bir. Yani demek istiyor ki bana p kare x polinomunda x küp gördüğün yere x küp gördüğün yere eksi bir yaz diyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben şurada px polinomunun x üzeri altı eksi bir ile bölümünden kalan x küp artı yediymiş. Ben şunu bu şekilde yazabilir miyim? Bakalım. Px o da eşittir x üzeri altı eksi bir çarpı bölüm x artı kalan neymiş? X küp artı yediymiş değil mi değerli, değerli arkadaşlar? Peki. Ee, adam bana neyi soruyor? P kare x'i soruyor, öyle mi? Şimdi o zaman her iki tarafın karesini alacak olursam p kare x o da eşittir x üzeri altı eksi bir çarpı bölüm x e, artı şuradan ne gelecek? X küp artı yedi şuranın karesini aldım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben ne yapacaktım? P kare x polinomunda x küp gördüğüm yere eksi bir yazacaktım. Ama şunu bir düzenleyeyim ben. Şimdi p kare x o da eşittir. Şurası x küpün karesi eksi bir diyebilir miyim? Üstün üst durumunda üstler çarpılacak değil mi? Çarpı bölüm x artı x küp artı yedi. Hepsinde bir de neyi var? Karesi var. Şimdi burada eksi bir yazalım. P kare x polinomunda x gördüğümüz yere eksi bir yazalım. Şimdi yani x küp gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. O zaman e, eksi birin e, karesi, eksi birin karesi eksi bir çarpı bölüm x artı eksi bir artı yedinin karesi mi geldi? Peki buradan ne gelecek arkadaşlar? Eksi birin karesinden bir eksi bir çarpı bölüm x artı altı. Hepsinin de nesi var tabii? Karesi var. Şurası şöyle gitti değil mi? sıfır oldu. Peki buradan ne geldi? altının karesi. Evet, altının karesi de ne geldi arkadaşlar? otuz altı geldi. Cevabım neymiş? Denizliymiş. Evet, bir sıkıntı yoktur diye umut ediyorum. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Şimdi px eşittir x küp eksi k x kare artı on dört x eksi sekiz bölü x eksi iki ifadesi bir polinom olduğuna göre px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar, buranın bir polinom olabilmesi için x eksi ikinin yukarıdaki ifadeyi tam bölmesi lazım. Yani e, öncelikle ben burada k'yı bulmalıyım. Şöyle yapsam. Şuradaki x eksi ikiyi şuraya karşı yazsam. Yani x eksi iki çarpı px o da eşittir x küp eksi k çarpı x kare artı on dört x eksi sekiz. Şimdi şurada x gördüğüm yere iki yazsam e, şuradan k'yı çekebilir miyim? Evet, çekerim galiba. O zaman iki eksi iki çarpı p iki ikinin küpü eksi k çarpı ikinin karesi artı on dört çarpı iki eksi sekiz. Bakın ikiden iki çıktı sıfır, şurası gitti değil mi? sıfır eşittir. ikinin küpünden sekiz eksi ikinin karesinden dört k artı yirmi sekiz eksi sekiz mi? Artı sekiz eksi sekiz birbirini götürdüm arkadaşlar. sıfır o da eşittir. Eksi dört k artı yirmi sekiz mi? Şunu diğer tarafa atacak olursam dört k eşittir ne geldi arkadaşlar? yirmi sekiz mi? Şimdi burada her iki tarafı dörde bölelim, dörde bölelim. dörtler birbirini götürecek olur ise k dediğim ifade ne geldi? yedi geldi. Pekala. Şimdi olaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi px'im neydi benim? Px dediğim ifade x küp eksi yedi x kare artı k yerine yedi yazıyorum. Artı on dört x eksi sekiz bölü x eksi iki mi? Adam bana neyi sormuş? Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Yani bu ne demek arkadaşlar? Şurada x eksi ikiyi sıfıra eşitleyecek olursam, şunu karşıya atacak olursam x eşittir iki. Yani px polinomunda x gördüğün yere ikiyi yaz diyor. Yani bana p ikiyi soruyor değil mi? Şimdi peki burayı ben biraz düzenlesem değerli arkadaşlar. Yani px o da eşittir. Bakalım şurayı x küp eksi sekiz eksi yedi x kare artı on dört x olarak yazsam olur mu? Bölü neyim var bir de x eksi iki var. Bakalım şuradan devam edelim gençler. Şurası x küp eksi sekiz. sekiz neyin küpü? ikinin küpü değil mi? Orada ben bir küp açılımını uygulasam. Px o da eşittir. Şimdi niye bakın şu, şurada direkt yazmıyorum? Çünkü şuraya ikiyi yazarsam burası tanımsızlık yapar. Yani onu istemiyorum. Bir bakalım düzenlemeye çalışalım. Şimdi burada ne geldi? X eksi iki çarpı küp açılımını yazıyorum. X kare artı eksisi artı değil mi? Birinci ile ikinci yani iki x artı ikincinin karesi ikinin karesinden ne gelecek? dört. Eksi şurayı da eksi yedi x parantezine alsam. Eksi yedi x parantezinde x artı iki gelir mi değerli arkadaşlar? Pardon. Eksi şurası eksi olacak değil mi? Bölü x eksi iki. Peki şuradan devam edelim. Bakın şurası eksi. Şuradan devam ediyorum. Şurada x eksi ikiler ortak mı? Ortak. O zaman px o da eşittir. X eksi iki parantezine aldığım zaman x kare artı iki x artı dört eksi yedi x gelir mi gençler? Bölü buradan da ne geldi? Aşağıda da ne var? X eksi iki var. Bakın bu x eksi ikiler birbirini götürdü mü? Buradan ne geldi? Px eşittir x kare artı iki x'ten eksi yedi x'i çıkaracak olursam eksi beş x artı dört geldi mi?
Artık ben P ikiyi bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. O zaman P iki o da eşittir ikinin karesi eksi beş çarpı iki artı dört. ikinin karesinden dört geldi. beş ile ikiyi çarptım. on artı dörtten. Buradan ne geldi arkadaşlar? dört dört daha sekiz eksi ondan cevabım ne geldi? Eksi iki geldi. Evet, eksi iki nerede? Bursa'da değerli arkadaşlar. Evet gençler, inşallah verimli bir soru çözümü olmuştur. Burada kalalım. Ödevlendirme yapacağım. Yani en azından benim girdiğim sınıflarda. Ee, hoşça kalın diyorum. Esen kalın arkadaşlar.